Sıradaki konumuz verbs and phrasal verbs. Verbs dediğimiz fiiller. Phrasal verbs de aslında fiil. Deyimsel fiil olarak Türkçe'de geçiyor. Hani bu fiilin yanında preposition geliyor ya. Take up, look after, go on gibi ifadeler var ya. Onlar. Onların nasıl kullanıldığına bakacağız şimdi çevirilerde. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Şimdi ilk cümlemize baktık. The researcher analyzes. Bizim fiilimiz bu. The data carefully. Bunlar present tense olduğuna göre biz de bunu nasıl çeviririz? Analyze demek analiz etmek demek. Araştırmacı ne yapıyor? Verileri dikkatli bir şekilde analiz ediyor. Burada şuna da dikkat edelim. Bir fiilin olduğu yerde arkasından onu niteleyen bir ifade gelirse, yani şurada olduğu gibi, careful'da olduğu gibi, burada bir adverb kullanıyoruz. A'nın birazcık böyle şeyi uzun oldu <laughs> ama bu bir A, Q değil, düzeltelim şöyle. Adverb yani zarfla kullanıyoruz. Yani dikkatli bir şekilde analiz etti. İşte dikkatli bir şekilde arabayı kullandı veya yavaş bir şekilde kullandı. Hızlı hızlı bir şekilde koştu derken böyle fiillerle zarflar bir arada kullanılır. Bu bilgiyi hatırlatalım ve şimdi Türkçesine bir de şöyle bakalım, öyle ilerleyelim. Araştırmacı verileri dikkatlice, dikkatli bir şekilde analiz eder. Burada bağlama göre analiz eder de diyebiliriz. Analiz ediyor da diyebilirsiniz. Normalde geniş zamanda analiz eder dememiz lazım. Orası kesin. Ancak bağlama göre biz Türkçe'de bunu bu şekilde de ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla nerede geçtiğine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yeni öğrendiğiniz bir kelime var mı? Yok. O zaman devam. They set up the equipment before each experiment. Şimdi aslında bizi ilgilendiren kısım ne? Set up. Set up ne demek? Böyle kurmak demek. Böyle bir deney şey var, ekipman var. Bu ekipmanı kuruyorlar. Yani kurarlar. Ve before each experiment, yani her deneyden önce dediğine göre belli ki periyodik bir sürekli yapılan bir eylemden bahsediyoruz. Set up burada phrasal verb olarak geçer. Bunun İngilizce karşılığı da şuraya yazıyorum. Biraz sonra bunu bir tık büyüteceğim. Şöyle establish, kurmak anlamına gelen ifadedir. Bunu bu şekilde de ifadelendirebiliriz. Böyle de ifadelendirebiliriz. Yeni kelime var mı diye bakıyorum. Setup, evet, kurmak dedik. Equipment, donanım, ekipman, artık yine bağlama göre zaten ikisi de aynı şey de nasıl kullanmak isterseniz. Before dediğimiz önce, her deneyden önce. Türkçesine de bakıp öyle devam edelim. Her deneyden önce donanımı kurarlar. Tamam, gayet güzel.
She looks into various methods for data collection. Burada da yine bir phrasal verb çıktı karşımıza. O da look into. Ne yapıyor? Look into dediğimiz zaman da bir araştırma yapmak anlamına geliyor. Bunun da yine İngilizce karşılığını yazalım yeri gelmişken. Sadece çeviri yapmayalım. Aynı zamanda bu kelimelerin İngilizce karşılıklarını da görelim. Çeviriyi zaten yapıyoruz. Bir de bunlar da bonus olsun bize. Dolayısıyla ne yapıyor? Şu kısmını alalım sadece. Methods kısmına kadar. Çeşitli metotları araştırır diyoruz. Peki niçin araştırıyormuş? Burada yazılı. Data toplama için. Şimdi bu bölük pörçük çeviriyi toparlayacak şekilde bakalım. Verileri toplamak için çeşitli yöntemleri inceler. Ben orada araştırır dedim. İnceler de diyebiliriz. Yani investigate zaten inceleme, araştırma yapmak anlamına geliyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Hepsi mümkündür. Kastedilen zaten budur. Şey diye düşünmeyin yani inceliyor, araştırıyor. Aslında ne yapıyor? Burada farklı farklı şeylerin detaylarına giriyor. Ha böyle de söyleyebiliriz. Evet, look into dediğimiz zaman look into details, bir şeylerin detaylarına girmek, incelemek anlamında, araştırma yapmak anlamında. The scientist examines how climate change affects biodiversity. İsterseniz sadece şuraya kadarını alalım. How'ı hiç karıştırmayalım. Bilim insanı ne yapar? Examine yapar. Yani inceler. Bu da inceler oldu. Burada bir sözlük anlamına baktığımız zaman hani muayene etmek anlamı da vardır. The doctor examines'da olduğu gibi. Ama burada muayene etmek tabii ki de diyemeyeceğiz. Zaten olmayacak diyemeyeceğiz derken yani. Bilim insanı ne yapıyor? Bunu inceliyor, gözlemliyor yani baktığımız zaman. Peki neyi yapıyor? Orada bakalım hadi. İklim değişikliğinin biyoçeşitliliği nasıl etkilediğini inceliyor. Burada da bir diğer fiilimizde bakın affect kelimesi etkilemek demek. Biodiversity dediğimizde biyolojik çeşitlilik. Diverse kelimesini daha önceki derslerden hatırlıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Sanırım diverse cultures diye bir şey çıkmıştı. Farklı kültürler, çeşitli kültürler diye öyle çıkmıştı. Ya da cultural diversity de olabilir. Kültürel farklılık, çeşitlilik anlamına geliyordu. Burada biyolojik çeşitlilik olarak karşımıza çıktı. Buradaki how climate change affects de yani iklim değişikliğinin nasıl biyolojik çeşitliliği etkilediğini inceliyor bilim insanı dedik. Şimdi bu böyle dağınık <laughs> cümleyi bir toparlayarak bakalım. Öyle devam edelim yolumuza. Bilim insanı iklim değişikliğinin biyolojik çeşitliliği nasıl etkilediğini inceler. Yeni kelimemiz burada belki examine olabilir. Examine'in belki muayene etmek olan halini biliyorsunuzdur. Bunu bilmiyorsunuzdur. Bunu öğrendiniz. Burada affect kelimesinin etkilemek olduğunu görmüş olabilirsiniz.
Diyerekten bir sonraki cümleye geçtim. He runs out of time frequently due to tight deadlines. Şu kısmına bakalım. Run out of bu bir phrasal verb olarak karşımıza çıkar. Hatırlamak için de şöyle herkesin bilebileceğini düşündüğüm finish yazalım. Bitmek, tükenmek anlamına geliyor. Pekala. Şuradan bakalım şimdi. Sıklıkla zamanı tükeniyor, bitiyor. Frequently ise often anlamına geliyor. Bu kısmı cepte. Peki neden zamanı bitiyormuş? Gerekçesi neymiş? Burada da gerekçesini söylüyor. Due to, yüzünden demek. Şu sebepten ötürü anlamına geliyor. Bunun da İngilizcesini yazalım. Bu da lazım olur bize. Because of anlamına gelen bir ifade. Yüzünden. Pekala. Şimdi gerekçeyi de burada görelim. Tight deadlines. Deadline dediğimiz bu son teslim tarihleri. Hani ödevlerin, hocaların söylediği tarihler olur ya. Son tarihler. Onlar. Tight dediğimizde böyle dar, kısıtlı, sınırlı anlamına geliyor. Sözlük anlamına baktığımız zaman ilk sözlük anlamında tight kelimesinin sıkı olduğunu bilirsiniz. Hani Türkçe'de kullanılan tight gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada tight deadline ile kastedilen de sınırlı zaman, kısıtlı zaman anlamına geliyor. Pekala, o zaman cümlemiz çıktı, değil mi? Zamanı sıklıkla tükeniyor, hızlı bir şekilde bitiyor. Neden? Çünkü sınırlı zamanı vardı. Ondan sınırlı ve kısıtlı zamanı yüzünden. Şöyle cümlenin bütününe bakalım. Sık sık dar zaman dilimleri nedeniyle zamanı tükenir. Zamanı biter. Bu şekilde ifade edebiliriz. The company focuses on developing sustainable products. Hemen şu kısmına bakalım mı? Şirket ne yapıyor? Odaklanıyor. Bu kadar. Birincisi focus kelimesi. Hani fokuslanmak demek denmez tabii de. Hani diyenler var <laughs> diyelim. Focus on bir şeye odaklanmak. Hemen arkasından da on preposition'ı gelir. Bu böyle istisnasız. Yani kullanımı bu şekilde. Şirket şuna odaklanıyor. Neye odaklanıyor? Developing sustainable products. Sürdürülebilir ürünler geliştirmeye odaklanıyor. Buradaki develop kelimesi geliştirmek demekti. Hatırladınız değil mi? Neydi İngilizce karşılığı? Improve'du. Hatta böyle daha az kullanılan bir kelime vardı. Burada yeri yok ama derste geçti diye hatırlıyorum. Thrive kelimesi gelişmek anlamına geliyordu. Çok sık kullanılan bir ifade değildi. Yani burada yeri yok onun aslında ama bunu söyleyebiliriz. Sustainable kelimesi çok geçti diye hatırlıyorum. Sürdürülebilir. Product ise ürün demek. O zaman Türkçesini şöyle bütünle bir bakalım hadi. Şirket sürdürülebilir ürünler geliştirmeye odaklanır. Pekala.
They go through each hypothesis. Şimdi they, onlar. Arkasından da go through phrasal verb'i çıktı. Through kelimesi şöyle, şurası bir nehir olsun, tamam mı? Şöyle bir nehir. Bu nehirin içinden akan su da, şurada ok işareti de su olsun. İşte burada bir through söz konusudur. Arasından, yani onun içinden anlamına gelen ifadedir. Bu through kelimesini ilk başta kafamızda bu şekilde kelimeyi ne diyeyim, belleyelim <laughs> diyeyim. Go through, arasından geçmek gibi. Dolayısıyla buradaki ifadede her bir hipotezin aslında ne yapıyorlar? Yani üzerinden geçiyorlar. Yani buradaki hani hipotezin içinden geçiyorlar gibi bir şey diyemeyiz. Ne yaparlar? Hipotezi alıyorlar, önüne açıyorlar, bakıyorlar. H1 hipotezi şudur deyip arkasından onun neden o hipotezi verdik, neden o hipotezi yazdıklarını, hangi temele dayandırdıklarını ve arkasından nasıl bir sonuçlar bekledikleriyle ilgili çalışmayı yaparken ne yapıyorlar? Go through yapıyorlar. Akademik çalışma yapanlar, yüksek lisans yapanlar, doktora yapanlar şu anda ne demek istediğimi kafasında canlandırdı. Ah hocam, <laughs> ah dedi, geldi bir de şimdi bana sor ben bunu nasıl yapacağım diye bu kendi akademik çalışmasının zorluğunun, meşakkatin içerisinde yer aldı. Go through each hypothesis. Şimdi cümlemize bakalım ne demek, tam yani ifadeyi burada görelim. Evet, her hipotezi gözden geçirirler. Burada go through, bakıyorlar, yani inceliyorlar, bakıyorlar, süreçlerini inceliyorlar. Bu anlamıyla go through, gözden geçirirler anlamını taşıyor. The professor points out important details in the findings. Profesör, profesör. Birinci kısmını çevirdik. Point out bir phrasal verb. Bir şeyin böyle vurgulamak anlamına geliyor. Point out. Point zaten nokta demek. Point out'ı vurguluyorsunuz. Neyi vurguluyor hoca? Important, önemli. Details, detaylar. Peki neredeki detaylar? Bulgulardaki detaylar. Yani bulgulardaki detayları hoca vurguluyor. Önemli detayları vurguluyor. Burada point out kelimesinin bir phrasal verb olarak notunu alalım. Hatta şöyle direkt verb yazmayalım. Phrasal verb gibi kısaltma yaptım şu anda. Yeni bir kelime var mı başka? Sadece point out var sizin açınızdan diye düşünüyorum. Bakalım Türkçesine. Profesör bulguların önemli detaylarını vurguluyor. Evet, burada bulguların önemli, yani sanki burada bir of varmış gibi söyledik. Bulgulardaki önemli detayları vurguluyor da diyebiliriz. Bence o şekilde de denebilir. Şöyle yazalım. Hani niye böyle yazdınız diye düşünebilirsiniz. Haklı bir soru olur bu böyle sorarsanız. Buradaki bulgulardaki önemli detayları vurguluyor diyebiliriz. O zaman bulgulardaki önemli detayları dememiz lazım. Bunun daha iyi olan çevirisi, yani daha hani direkt birebir çevirisi şu benim maviyle yazdığım bulgulardaki detayları, önemli detayları vurguluyordur. Bu şekilde, yani şurada gördüğünüz gibi yazılışında da herhangi bir mahsuru yoktur. Her iki ifade de bunu karşılamaktadır.
She carries out several tests to confirm the results. Burada önemli kelimemiz carry out. Carry out demek conduct demek. Bu kelimeyi de kesin daha önceden söylemişimdir diye tahmin ediyorum. Yapmak demek. Ama nasıl yapmak biliyor musunuz? Mesela deney yapmak, araştırma yapmak, test yapmak. Hep bunlar böyle ya carry out'la ya conduct'la kullanılır. Bunun istisnası yok gibi bir şeydir. O yüzden bu iki kelimeyi bilmek lazım. Arkasında ya survey vardır. Gene araştırma gibi. Questionnaire olabilir, anket gibi. Research yine araştırma şeklinde. Study olabilir, çalışma. Burada o gördüğünüz gibi test olur. Peki ne yapıyorlar? Testler yapıyorlar. Bazı testler yapıyorlar. Birkaç test yapıyorlar. Artık nasıl, yani duruma göre bağlamdan bunu söyleyebiliriz. Hepsi doğru olur. Bu kısmı tamam mı? Peki ne için yapıyorlar? Hatırladınız değil mi önceki derslerde? Buraya to geldiği zaman da burada da bir fiil olduğu zaman bu mek için, mak için anlamını taşıyordu. Ne demek mek için, mak için? Konfirme etmek için. Tabii ki de böyle demeyeceğiz. Onaylamak için, teyit etmek için. Neyi? Sonuçları. Yani daha doğrusu daha da güzel söyleyecek olursak teyit etmek, onaylamak yerine bunu doğrulamak deriz, değil mi? Dolayısıyla bu sonuçları doğrulamak için çeşitli testler yapıyorlar. Yani birkaç tane testler yapıyorlar. Bazı testler yapıyorlar deriz. Şimdi Türkçesini şöyle görelim ve içimiz rahat etsin. Sonuçları doğrulamak için birkaç test yapıyor. Olur. Şimdi burada bakın yapıyor dedim gördüğünüz üzere. Yani yapar demedim. Yani yapar dediğim zaman bağlam demeyeyim. Anlam böyle sanki havada kalıyormuş gibi yapar. Yani sanki böyle bir şey iş gibi, mekanik bir iş yapıyor, sürekli bunu yapar gibi demiş olurum düşüncesiyle yapıyor dedim. Tam şu anda yapmak zorunda değil bunu. Yani bir ifadeyi bu şekilde söyledim diye. Genel itibariyle yaptığı bir şeydir. Bu hoca bunu bu şekilde yapıyordur. Nasıl yapıyor diyebiliriz bunu. Türkçedeki karşılığı budur. Dolayısıyla böyle ifade edebiliriz. Yapar derseniz onda da bir sorun yok. The team checks for errors before finalizing the report. Bizi ilgilendiren kısım ne? Takım ne yapıyor? Hataları check ediyor. Check ediyor demiyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz? Kontrol ediyor diyoruz. Error dediğimizde hata. Tamam. Pekala, bu kısmını da söyleyebiliriz. Aslında yine bilmediğiniz bir kelime yok burada. Report'un rapor olduğunu bilirsiniz. Finalize sonlandırmak demek, bitirmek anlamına gelir. Dolayısıyla bu da önceden demek, den önce. Yani raporun son halini bitirmeden önce, raporu nihayetlendirmeden önce takım ne yapıyor? Hataları kontrol ediyor. Böyle bir Türkçesine bakalım, görelim şöyle. Ne demişiz? Ekip. Ben takım dedim. Burada da ekip oldu. Hiç sorun yok. Raporu tamamlamadan önce, yani şurası before finalizing the report. Önceyi de çizmem lazım. Hataları kontrol eder. Yani bu ekibin, takımın rutin yaptığı bir iş. Yeni kelime hangisi olabilir diye düşünüyorum. Aslında birçok kelimeyi burada biliyorsunuz. Yani yeni sizin için bir kelime olduğunu düşünmüyorum burada.
The students work on their research projects in the lab. Öğrenciler, okey pekala. Work on dediğimiz bildiğiniz çalışmak aslında, farklı bir şey yok. Neyin üzerinde çalışıyorlar? Araştırma projeleri. Nerede? Lab'da. Lab dediğimizde tabii ki de laboratuvar. Toparlayacak olursak öğrenciler laboratuvarda ne yapıyorlar? Araştırma projeleri üzerinde çalışıyorlar. Oldu mu? Oldu. Çalışıyorlar dersiniz. Çalışırlar dersiniz. Artık onun ne için söylüyorsunuz? Yani burada öğrenciler mesela birine tanıtıyorsunuz okulu diyelim. İşte burada öğrenciler araştırma projeleri üzerinde çalışıyorlar. Burada bunu yapıyorlar falan diye anlatabilirsiniz. Tamam mı? Ya da başka bir bağlamda dersiniz ki öğrenciler her hafta laboratuvarda bu projelerini çalışırlar. Hani bunu böyle bir şey olarak, periyodik olarak yapılan bir şey olarak birine söylüyorsunuz. O zaman da öyle söylersiniz. Burada nerede ve nasıl ifadelendirdiğinize göre farklılık gösterebilir. Ben mesela bakın burada çalışır demişim. Size söylerken de çalışıyor demişim. Dediğim gibi bağlama göre farklı. Bunu özellikle yani birkaç defa arka arkaya söylüyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Neden böyle söylediğimi size vurgulamak istiyorum. Biraz daha siz de çeviri yaptıkça kendiniz yapmaya başladığınız zaman, cümleleri gördüğünüz zaman siz de zaten diyeceksiniz ki evet bunu böyle söylersek daha güzel ifadelendirmiş oluruz diye düşüneceksiniz. He takes notes during the lecture to remember the key points. Ne yapıyor? Notlar alıyor. Take note. Bu bizim için yeterli. Zaten konumuz buydu, değil mi? He takes notes. Notlar alır. Notlar alıyor. Nerede alıyor notu? During the lecture. Ders esnasında. During esnasında, boyunca anlamına gelir. Lecture ise ders. Ama nasıl ders biliyor musunuz? Böyle konferans gibi. Yani hukuk fakültesinde hocanın işte ne bileyim 2-3 saat blok şeklinde mesela konuşması, ders vermesi veya işletme bölümünde hocanın böyle 2-3 saat boyunca konuşması. 2-3 saat tabii ki olmak zorunda da değil de lecture'dan kastımız o. Yani ortada bir interaktiviteden ziyade hani bir konferans niteliğindeki konuşmalara ve üniversitelerdeki derslere biz lecture diyoruz. Peki bunu niçin yapıyor? Yani ders esnasında notlar alıyor. Bunu da niçin de bakın to ile söylüyoruz. To remember key points. Önemli noktaları hatırlamak için. Burası da bir fiilimiz. Key kelimesini hatırladınız mı? Birkaç defa geçmişti. Key'nin Türkçe karşılığı, yani sözde ilk baktığınız zaman karşınızda bir anahtar göreceksiniz. Ancak buradaki kastedilen aslında önemli, hatta çok önemli demek daha doğru olur. Önemli noktaları hatırlamak için derste notlar alıyor. Alır. Bakalım ne demişim. Derste önemli noktaları hatırlamak için notlar alır demişim. Pekala. Hiçbir sorun yok. Yeni bir kelime var mı burada? Yok. Take notes'u da böyle bileşik şekilde öğrenirseniz daha kalıcı olur. Böyle collocation, birlikte kullanımlar işimize yarıyor.
The organization looks for innovative solutions to reduce waste. Pekala. Hemen şuraya bakalım. Organizasyon. Peki. Örgüt diye çevirebilir miyiz? Çeviririz. Şirket olabilir bu. Bir kurum olabilir. Artık organization'la kastettiği şey neyse ondan bahsediyor. Look for bir phrasal verb'tür. Bir aramak anlamına gelir. Aramak. Ne arıyorlar? Çözüm arıyorlar. Nasıl çözümler? İnovatif çözümler. Yani yenilikçi çözümler arıyorlar. Pekala. Niçin yenilikçi çözümler arıyorlar? Bu reduce waste. Atığı azaltmak için. O zaman toparlayalım. Bütününe bakalım. Organizasyon diye çevirmişiz. Peki. Atıkları azaltmak için. Buradaki waste'i, yani atığı sanki tek bir parça değil de yani birden fazla atık olacağını düşünerekten bu şekilde ifade ettik. Daha doğrusu bunun miktarının çok olacağını düşünerekten atıkları azaltmak için yenilikçi çözümler arar. Arıyorlar der miyiz? Diyebiliriz. Hiçbir sorun olmaz. She breaks down complex concepts to make them easier. Hemen gelelim şuradaki breakdown. Breakdown parçalamak demek. Bölümlere, parçalara ayırmak demek. Bu da başka bir phrasal verb olarak karşımıza çıkıyor. Ne yapıyor? Karmaşık kavramları bölüyor. Böyle gruplara mı ayırıyor artık yani bölümlere mi ayırıyor? Alt başlıklara mı ayırıyor? Böyle bakabilirsiniz meseleye. Niçin yapıyor bunu? To make them easier. Seni daha kolaylıkla anlayabilmek için. Onları daha da kolaylaştırmak için yapıyor bunu. Dolayısıyla baktığımız zaman şöyle karmaşık kavramları yani complex concepts kolaylaştırmak için to make them easier parçalara ayırır. Ayırıyor der miyiz? Deriz. Yeni kelime ne var burada? Breaks down yeniydi. Complex, complex, karmaşık. Concept, concept. <laughs> Bunlar tamamlar. Bunları şekilde kullanıyoruz. To make them easy, kolaylaştırmak olarak çevirdik. The scientist carries on with the experiment despite the challenges. Şimdi birinci kısım bilim insanı, değil mi? Carry on, go on. Yani devam etmek anlamında. With the experiment despite the challenges. Şu kısmını çevirdim sadece. Bilim insanı ne yapıyor? Deneye devam ediyor. Peki ya da eder diye de çevirebiliriz. Despite rağmen demek. Rağmen. Neye rağmen? Zorluklara rağmen. Bir takım karşısına çıkan manilere, zorluklara rağmen. Despite'dan sonra böyle despite'ı gördünüz ya, arkasından cümle gelmez. Böyle bir isim gelir. Şuna rağmen, buna rağmen derken kullandığımız ifadedir. Bakalım.
Bilim insanı dedik. Zorluklara rağmen dedik. Şurası yani. Deneye devam eder. Burada da bir bilim insanının zorluklar karşısında nasıl bir tutum aldığını gösteren bir ifade görüyoruz. Eğer spesifik olarak yani bir kişiden bahsediyorsun, hocadan bahsediyorsun. Ya hoca bu zorluklara rağmen devam ediyor, bırakmadı. Yani çok böyle hani yaptığı işte kararlı falan derken mesela o zaman da devam ediyor diyebilirsiniz. Hangi bağlamda geçtiğine göre. Bunu çok sevdiğimin farkındayım, biliyorum. Özellikle yapıyorum bunu. Hani temel düzeyden başlayanlar için belki bir hani karmaşıklık olabilir, yanlış anlaşılma olabilir diye bunu özellikle vurguluyorum. Bilmiyorum iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum. Siz herhalde bunu ilerleyen zamanlarda bana söylersiniz. They rely on statistical tools to analyze the survey results. Hemen bakalım. Onlar ne yapıyorlar? Bel bağlıyorlar, güveniyorlar. Neye güveniyorlar? İstatistiki araçlara. Pekala. Yani aslında ellerinde bir takım istatistik araçlar var. Onlara güveniyorlar. Yani onlardan fayda sağlıyorlar. Aslında güveniyorlardan kastımız o. Niçin yapıyorlar bunu? Analiz etmek için. Neyi? Araştırma sonuçlarını. O zaman toparlayacak olursak anket sonuçlarını analiz etmek için şöyle bakalım. Anket sonuçlarını analiz etmek için şurası değil mi? To analyze survey results. Şöyle alalım güzel bir şekilde. İstatistiksel araçlara güvenirler. Yeni kelimeniz burada rely on. Rely on İngilizce karşılığında yazalım. Bir phrasal verb daha yazacağım. Depend on anlamına gelen bir ifadedir. Daha farklı tabii ki güvenmek, bel bağlamak anlamına gelen başka kelimeler de elbette var. Ancak şu anda bu yeterli bizim için. Başka ne söyleyebilirim burada? Statistical, istatistik açık zaten. Tool dediğimiz araç. Onu da burada gördünüz. The author brings up new theories in her latest publication. Author dediğimiz yazar, writer. Bu aynı anlamda. Brings up diye bir phrasal verb var. Brings up getirmek. Aslında getirmekten kastımız burada bir takım yeni teorileri ortaya koyuyor, getiriyor. Yani getirmekten kastımız bir yerden bir şey getirmekten değil tabii ki de anlayabiliyorsunuz bunu. Yeni teorileri çıkartıyor. Nasıl, nerede yapıyor bunu? Peki son yayınında, in her latest publication. O zaman şöyle bakalım nasıl çevirmişiz. Yazar yani author son yayınında in her latest publication yeni teoriler, new theories ortaya koyuyor. Bakın burada da brings up kelimesini ortaya koyuyor anlamında. Aslında ne yapıyor? Yazar bir takım çalışmalar yapmış. Bunları oraya eklemiş, oraya koymuş. Ortaya koyuyor. Buradaki bring up'ın kattığı anlam bu.
Başka anlamları da var bring up'ın ama tabii ki de bir şeyleri anlatırken o bağlamdan kopmadan, o yan yani farklı ikinci, üçüncü anlamlarla vermeden sadece eş anlamını ve başka ona yakın bir ifade anlamını vererek ilerlemeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla burada sadece bring up bu haliyle görmemiz yeterli olacak bizim için. The committee, logomuz gözüksün şöyle. <laughs> Reklamımızı şöyle yapalım. The committee, komite, goes over each proposal before making a decision. Şimdi ne yapıyor komite? Üzerinden geçiyor. Go over. Burada bir phrasal verb'ümüz var. Üzerinden geçiyor. Neyin üzerinden geçiyor? Her bir önerinin, her bir teklifin. Bu kısmı çevirmemiz zaten bizim için yeterliydi. Diğerlerine şimdi bakacağız. Tekrar edelim. Komite, komite. Üzerinden geçti. Her bir teklifin. Ne yapıyorlar? Before making a decision. Yani bir karara varmadan önce. Böyle before'u burada görüyorsunuz ya. Bu den önce, dan önce anlamına geliyor. Dolayısıyla arkasından gelen neyse şundan önce, bundan önce, before start, başlamadan önce, before making a decision, karar vermeden önce, işe başlamadan önce falan derken böyle kullanıyoruz. Şimdi bütününü şöyle bir görelim birlikte. Komite, yani burada komitemiz karar vermeden önce hemen buraya aldık. Türkçe kurgu gereği burada olması daha şık oluyor. Her teklifi ne yapıyor? Gözden geçirir. Ben go over için dedim. Ben de gözden geçirir dedim sanırım. Öyle hatırlıyorum. Üzerinden geçer dedim. Evet, üzerinden geçer de diyebiliriz. Gözden geçirir diyebiliriz. Zaten son tahlilde aynı yere gelmiş oluyor. The engineer tests the prototype to ensure it meets safety standards. İlk kısmını alalım. Şurası mühendis. Ne yapıyor? Test ediyor. Deniyor. Neyi deniyor? Prototipi. Prototipi ilk örnek veya model diye çevirebiliriz. Prototipin hani direkt bu şekilde de kullanıyoruz. Ancak hani çevirmeyi tercih ediyorum ben. Peki deniyor mu? Deniyor. Peki. Niçin yapıyor bunu? Buradaki bakın mek için, mak için anlamına gelen ifade geldi. To ensure it meets safety standards. Yani bu güvenlik standartlarını karşıladığından emin olmak için yapıyor. To ensure dediğimiz bir şeyden emin olmak. Meet safety standards. Şunu birlikte öğrenebiliriz. Safety standards yani güvenlik standartları demiş oluyoruz. O zaman bakabiliriz. Mühendis güvenlik standartlarını karşıladığından emin olmak için. Yani şurası aslında to ensure it meets safety standards. Burada güvenlik standartlarını karşıladığından eksik olan ya da fazla olan bir şey var mı bakıyorum. Evet, safety standards. Buradaki güvenlik standartları. Karşıladığından dediği meet, emin olmak için ise ensure. Buradaki yani emin olmak anlamına gelen ifade. İçin ise to ile kullanılıyor. Ne yapıyor? İlk örneği dener.
Bunu sanki böyle rutin olarak yapıyormuş gibi bir anlam çıkıyor buradan. Nitekim yapıyordur da zaten. Prototip de diyebilirdiniz burada ilk örneğe. Uygun olurdu. Dener yerine test eder de derdiniz. Elbette ki bu da kullanılır. Ama ne kadar Türkçeleştirirsek o kadar güzel olur diye düşündüm. They set aside time each week to review recent findings. They dediğimiz onlar. Set aside ayırmak demek. Ne arıyorlar? Zaman ayırıyorlar. Şimdi ilk kısmı, bizi ilgilendiren kısmını yaptık. Zaman ayırırlar. Zaman ayırıyorlar dedik. Her hafta bunu da yapıyorlarmış. Peki niçin yaptıklarını nasıl söylüyorduk? To ile kullanıyorduk. To review recent findings. Yani son bulguların şöyle bir üzerinden geçmek için her hafta zaman ayırıyorlar. Şimdi Türkçesine bakalım. Öyle ilerleyelim. Her hafta peki son bulguları gözden geçirmek için, yani şurası aslında değil mi? Her hafta burası. Son bulguları gözden geçirmek için de burası. Ne yapıyorlar? Şurayı içine kadar çizmem lazım. Zaman ayırırlar dedim ve dersi bitirdim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.